Merhabalar, Gülüş'ün Mutfağı'na hoş geldiniz. Okullar yakında malum açılacak. Belki ara ara okula gidecek çocuklar ama mutlaka okula giderken evde hazırladığımız poğaçalardan çocuklarımızın beslenmesi için koyuyoruz. Biz de hani onun için birazcık ön hazırlık yapmak istediğimiz için bugün ev poğaçası yapacağız. Muhteşem kıvamıyla, yumuşacık dokusuyla güzel bir poğaça için malzemelerine geçiyoruz. 6 su bardağı un, 1 su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı ılık su, 1 su bardağı ılık süt, 1 tatlı kaşığı çörek otu, 1 yemek kaşığı susam, 1 yemek kaşığı tuz, 4 yemek kaşığı toz şeker, 1 tane kuru maya, 2 tane yumurta. Şimdi güzel poğaçamızın yapımına geçiyoruz. Derin bir çelik kaba bir tane kuru maya ilave ettim. 1 su bardağı ılık suyum vardı. 1 su bardağı ılık suyumu ilave ediyorum. 1 su bardağı sıvı yağım vardı. 1 su bardağı sıvı yağımı ilave ediyorum. 1 su bardağı ılık sütüm vardı. 1 su bardağı ılık sütümü ilave ediyorum. 4 yemek kaşığı şekerim vardı. 4 yemek kaşığı şekerimi ilave ettim. İlk önce bir tahta kaşığımla karıştıracağım. Bütün hepsi birbirine girsin iyice. 2 tane yumurtamın aklarını hamuruma ilave edeceğim. Sarılarını ise poğaçanın üzerine sürmek için şöyle bir kabıma ayıracağım. Şöyle aklarını hamur için kabıma aldım. Sarılarını ayırdım. Yumurta aklarımı da ilave ettim. Şöyle tekrar karıştırıyorum. Şimdi kademeli olarak 6 su bardağı unumu ilave edeceğim. Kademeli olarak ilave edeceğim. Ben bazen unun yapısından dolayı daha az ya da daha çok un ilave etmemiz gerekiyor. Şöyle ilk önce birazını ilave ettim. Tahta kaşığımla şöyle karıştırmaya devam ediyorum. Tekrar unumu ilave etmeye devam ediyorum. Artık ne zaman ki tahta kaşıkla karıştırmak artık zor olacak. O zaman da elimle yoğurmaya geçeceğim. Ama hala tahta kaşıkla karıştırmaya devam ediyorum. Biraz daha unumdan ilave ediyorum.
Hafif ele yapışan yumuşak bir hamur elde etmek istiyorum. Şimdi artık tahta kaşıkla karıştırmak birazcık zorlaştığı için tahta kaşığımdaki hamurlarımı alıyorum. Elimle yoğurmaya geçeceğim artık. Aslında yazın bu hamurları yapmak daha kolay, daha kısa sürüyor. Neden derseniz, çünkü kışın çok soğuk olduğu için mayalanma süresi uzuyor. Ama yazın ise sıcaktan dolayı daha çabuk mayalanıyor hamurlarımız. Bu şekilde unumu birazcık daha ekliyorum. Şu kadar ayırıyorum. Bir yemek kaşığı kadar ortalama. Bir yemek kaşığı ayırdığım unu daha sonra hamurumu açarken kullanacağım. Hamurumuz eğer ne kadar yumuşak ve hafif ele yapışan bir hamur olursa poğaçalarımız o kadar lezzetli ve güzel olacaktır. Bu çok önemli. Hafif ele yapışan, kulak memesinden birazcık daha yumuşak bir hamur elde etmek istiyorum. Ben poğaçamı bilerek sade yapıyorum. Çünkü sadeyi kullanmak daha kolay oluyor. Arasına sandviç gibi peynir, domates ve marul koyarak daha kolay tüketilebilir bir hale getiriyorum. Hamurum tam istediğim kıvamda. Birazcık yağlı bir hamur elde ettik. Ama poğaçamıza bu yağ lezzetini verecek. Evet. Bu şekilde poğaça hamurum hazır. Şöyle bir yemek kaşığı unum artmıştı. İyice şöyle her yerine kasemin una buluyorum. Şöyle kapatıyorum. Üzerine ise tekrar şöyle un serpiyorum. Şurada da bir tatlı kaşığı kadar unum kalmıştı. Onu tekrar kullanacağım daha sonra. Şimdi hamurumu üzerine streç filmle kapatacağım. Evet. Her yerine hava almayacak şekilde streç filmle kapattım. Bu şekilde ortalama 30 dakika boyunca kabımda hamurum mayalanacak. 30 dakika boyunca bekliyoruz. Şimdi hamurumuz tam 30 dakika boyunca mayalandı. Tam istediğim kıvama geldi. Ben de bu aşamada fırınımı 180 derece ayarda açıyorum. Fırınımı 180 derece ayarda açtım. Streç filmimi çıkarıyorum. Bir yemek kaşığı tuzum vardı. Şimdi onu ilave ediyorum. Bu şekilde 5 dakika boyunca hamurumun havası çıkana kadar yoğuracağım. Bu şekilde sürekli alttan üste doğru yoğuruyorum. Eğer güzel bir poğaça ya da güzel bir hamur işi yapmak istiyorsanız yoğurmak çok önemli gerçekten. Hep aynı alttan üste doğru alıyorum ki hamurum pişerken güzelce pamuk gibi pişsin ve istediğim kıvamda olsun.
5 dakika boyunca güzelce hamurumu tekrardan yoğurdum. Hafif ele yapışan çok güzel bir hamur elde ettik. Şimdi şeklimizi vereceğiz. Yağlı kağıt serdiğim bir tane tepsim var. Eğer hamur elime çok yapışırsa undan yardım alarak şekil vereceğim. 2 tane yumurta sarım vardı. Onları şöyle güzelce karıştırıyorum. Evet. Bu da hazır. Şu anda hamur elime çok yapışmadığı için onu kullanmayacağım ama yapıştığı esnada undan yardım alacağım. Şu şekilde şöyle güzel bezeler yapacağım. Bu çok önemli. Güzelce şeklini verelim. O aşamada çok acele etmeyelim. Şöyle alttan üste doğru da kapatarak güzel bezeler yapabiliriz. Şöyle küçük küçük, çok da büyük olmayan mandalina büyüklüğünde bezeler yapıyoruz. Bütün hamura bu şekilde şekil vereceğim. Eğer siz peynirli, patatesli, kıymalı nasıl istiyorsanız o şekilde de iç harcını hazırlayıp koyabilirsiniz. Benim oğlum daha çok sade sevdiği için ben sade yapmayı tercih ediyorum. Birbirine de çok yakın koymuyorum. Bu şekilde aralıklı koyuyorum. Çünkü birazcık tepside mayalanacak. Daha sonra pişerken de tekrar şişeceği için bu şekilde aralıklı olarak koyuyorum. Şu şekilde. Şimdi bu şekilde toplamda 18 adet poğaçam çıktı. Bu şekilde ortalama 10 dakika tepsi mayası yapacağım. Daha sonra üzerine yumurta süreceğim. Çörek otu ve susamı ekledikten sonra da ısınmış olan fırınıma koyacağım ve pişireceğim. 10 dakika boyunca tepsi mayası yaptım. Şimdi üzerlerine yumurta süreceğim. Bastırmadan sürüyoruz ki hamurumuz sönmesin. Poğaçamız güzel kıvamıyla kalsın. İkinci tepsiyi daha sonra pişireceğim. O yüzden şu an yumurtasını sürmeyeceğim. Her yerine güzelce denk gelecek şekilde yumurta sarısını sürüyorum. Bütün poğaçalarıma güzelce yumurta sarısını sürdüm. Şimdi üzerlerine çörek otu ve susam serpeceğim. Şöyle. Ben susamı çok seviyorum. Poğaçaları da çok yakıştırıyorum. Çörek otu da aynı şekilde.
Evet, şimdi daha önceden ısıttığım fırınıma koyuyorum. Ortalama 20 dakika boyunca pişecek. Bunu koymuyorum. Bu poğaçalarımı ilk tepsim çıktıktan sonra üzerlerine yumurtamı süreceğim. Daha sonra pişirmek için fırına koyacağım. Şimdi 20 dakika boyunca fırındaki poğaçam pişti. Şimdi bunun üzerine yumurtasını süreceğim. Daha sonra çörek otu susamını koyacağım. Fırındaki poğaçamı çıkarıp bunu koyacağım fırına. Her yerine eşit denk gelecek şekilde sürüyorum. Evet, yumurtamı sürdüm. Çörek otunu ve susamımı serpeceğim. Evet. Şimdi diğerini çıkaracağım ve bu poğaçalarımı koyacağım. Poğaçalarım çok güzel bir şekilde pişti. Şimdi bunları koyuyorum. Fırından çıktı. Hemen servis yapmıyorum. Birazcık şöyle sofra bezinin üzerine örtüyorum. Bir 5 dakika hafif ılıyacak. Daha sonra servisini yapacağız. 5 dakika boyunca da hafif bir şekilde ılıdı. Şu şekilde sofra bezimi kaldırıyorum. Gerçekten görüyorsunuz pamuk gibi çok güzel bir poğaça yaptık. Şimdi servis tabağımızı alalım. Bu şekilde cam servis tabağımı alıyorum. Bu şekilde cam servis tabağımıza aldık. Bugün Gülüş'ün mutfağında çocukların beslenmesine koyabileceğimiz hem çok sağlıklı hem de çok güzel bir poğaça hazırladık. Umarım siz de evlerinizde yaptığınızda çok beğeneceksiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sosyal medya hesabımdan takip edin. Hoşça kalın.